Selamun aleyküm arkadaşlar. Bir videoda daha karşınızdayız. Aykut abi, Yener, Sefa ve ben dördümüz birlikte Zula'dayız arkadaşlar. Safranbolu rekabet oynayacağız. Richie hazır verirse başlayacak herhalde Sefa'da, bilmiyorum. Bu sadece bir öngörü.
Verirse. Hadi be Richie yener hadi.
Hazır vermedik mi biz? Verdik, bozdunuz mu ne yaptınız?
Ya Yener gurur yaptı şimdi arkadaşlar.
Abi tıraş yapmayın, oyununuzu oynayın.
Arkadaşlar her video her videoya şey maça video çekiyorum. Az önce bir sancak savaşı oynadık, ona video çekmediğime çok pişman oldum. Hani harbiden top ona girecek bir videoydu. Hatta top beşe bile girebilirdi ama çekmedik maalesef. Bu arada arkadaşlar son dakika haberi veriyorum. Dakika otuz yedi, e, Villarreal iki sıfır yeniyor arkadaşlar.
<chuckles> Sanki çok da umurumuzda amına koyayım.
<laughs> Espanyol'u.
Çok da sikimizde.
Olsa oğlum. İlk üçe dörde girer bunlar şimdi. Yarın bir gün Şampiyonlar Ligi'nde bizim karşımıza gelir.
Lan oğlum İspanya ikinci ligi lan o.
İkinci lige mi? Villarreal ikinci lige mi düştü lan?
Oğlum Villarreal iki yazıyor yanında, görmüyor musun?
Lan hadi Villarreal düştü. Espanyol'dan mı düştü? İkisi birden küme mi düştü oğlum bunların?
Oğlum Villarreal iki, iki B takımı yani. At kafası.
Villarreal iki mi?
Evet. B takımı.
Aykut abi. Aykut abiden ses yok.
E, din- şey yapıyorum, dinliyorum sizi. Şu anda maça bakıyorum ben.
B takımı bunlar abi.
Nasıl B ya?
Ne bileyim, Sefa bir şey attı ortaya.
Ya abi var ya Aykut abi sen yapma bari ya.
Aykut abi şu an ben videodayım. Terbiyeli de bir çocuğum. Bir şey diyemek istemiyorum bu arkadaşa. Terbiyemi bozmaya çalışıyor.
Cep.
Allah Allah. Ne bileyim ben.
Neyse öğreneceksiniz yavaş yavaş. Evet baskette Karşıyaka Fenerbahçe'yi yenmiş. Dönüyoruz bakıyoruz başka sonuçlarda ne var. Konyaspor Kapaklı Spor yenmiş. Bunlar ne biçim takımlar lan?
Kapattı spor mu?
Ha, Kapaklı.
Kapak kapak. Kapak değil mi?
Durun ya, benim ne odamın lambası yanıyor ki?
<unintelligible>
Ben bu ışıkta oynayamıyorum ya. Geliyorum.
Ya Kamil abi bir tıraş yapma be abi. Oynayacaksan oyna.
Bomba bölgelerini koru.
Evet arkadaşlar, maça başladık. Tam takır olarak diyecektim ama dört kişiyiz.
Yener'e sinirlendiğim için arkadaşlar A K kırk yedi oynayacağım.
Ama
Of.
Oo kısa iki kişi geliyor. Kısa iki kişi geliyor.
Hani oğlum gelen giden yok.
Var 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 geliyor şimdi.
Bunlar geri döndü bence.
Geliyor.
Yener'e bak, Yener'e.
Kısa geliyor.
Doğduğu yer Sinip. Kısa başı, kısa başı ve doğduğu yer Sinip.
Ay anasını.
Yener'in intikamını almam lazım.
Abi.
Kan, o sniper biraz sıkıntılı.
O kafasına attım.
Demek
Nerede?
Sefa çık soldan.
doğduğu yer. Aykut abi doğduğu yere.
Traktör var ya.
Evet. Ses var.
Doğduğu yer yok abi şu anda. Adam traktörle. Sefa çık, doğduğu yer boş. Ses verme, ses verme, sessiz git.
Bir dakika.
Ha oradan git. Adamın yerini biliyor.
Burada ses var. Burada ses var. Bir dakika.
Bizim adam orada, bizim adam orada. Bizim adam koşuyordur. Uzun boş, uzun boş, gelme boşuna Sefa. Ha, git oradan, orada traktörün oraya pusmuş adam. Git git git, şu direk var ya, o direğe otur. Sola dön, sola dön. Traktör arkasına dikkat et, he, oraya dikkat et. Sağa dikkat et, sağa sağ.
Ha.
O köşeye pusmuştu. Ha, oradaydı. Dikkat et, double door'a, double door, double door.
İnfocu pırıtı.
Aha.
Zula kazandı.
Öldü lan.
Adam B'deymiş anasını satayım.
Nerede öldü? B'ye gitmiş adam.
<laughs> Sefa abi de var
Oo.
Bomba bölgelerini koru.
ya sağda, solda.
Ben uzuna gidiyorum ben de. Bana a- şey info veriyor bir de at kafası.
Uzun boş dedim oğlum sana ilk. Uzun boş dedim, kimse yok. Beni vurduğu yeri söyledim ben sana. Adam oradaydı. O kısa öldüm, kafa yedim. Kısa canı bir ama.
Oo, kısayı patlattılar.
Mid'den kısa geliyor.
Kısa canı bir. Kısa gidiyor Sefa.
Aa bir daha uzun geldi lan. Abi iki kısa iki uzun.
Oyun A, oyun A.
Uzun.
Evet, Aykut abi aheste aheste geliyordu. Onun canı bir diye.
Helal uzun da.
Helal! Traktör arkası, traktör arkası. Biri traktör arkası, biri A'ya girdi.
Aa, alttan da geldi.
Aykut abi gelene kadar, Aykut abi gelse de almışsınız o maçı.
Aa patladılar.
Atlamadı. Traktör arkası dikkat et. Traktör arkası dikkat et.
Gladio kazandı.
Aykut abi niye konuşmuyor?
Canı sıkılmış.
Abi sen...
Ağzın, sigara var ağzımda.
Bomba bölgelerini koru.
Ha, sen konuşmayınca bana varlığın güç katamıyor be abi.
Oğlum, adamın ağzı doluymuş, bir dur.
Dur. Şu
Ne oluyor lan?
Oldum anasını satayım. Sanki ben...
Aykut abi sigara içiyor, sen ölüyorsun.
Kısa geliyor.
Sefa her kısa geliyor dediğinde kısadan gelmedi.
Kanka geliyor. Kısa başına şu anda.
Ya Sefa abi vallahi ya.
Geldi. Geldi. Tünele atladı biri. Bizim B'de var mı adamımız?
tüneldeyim ben şu anda.
Tamam abi.
Ben uzuna bakıyorum.
Kısa başı.
Kısaya geliyor, dikkat et.
Kısa başı. Cami önü.
İki tane uzun var abi. Biri çukurda silip.
Uzun git, uzun git, uzun git, uzun git, uzun git. Arkalayın siz.
Ben geldim ben ben rahat ol.
Gelme işte, ses vermeseydin iyiydi.
Basma istersen.
Tuzak, tuzak kurmuştum buraya.
Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Aha şeyde.
Allah kahretsin ya.
Şeyde.
Arkaya baktım şeyde kısa baş kısa başında bir tanesi de.
Çukurda çukurda çukurda.
Tüh be, şansa bak ya.
Sen kısa başına bak Kamil. Aynen sen oraya bak.
Yok abi yok. Bunun burada pusması benim işime hiç yaramıyor. Tam tersi.
Gladio kazandı.
Beni tedirgin ediyor. Neyse o zaman.
Ya güzelmiş ha.
Bomba bölgelerini koru.
Benim bıçağım da güzeldir.
Şanssızlık ya. Ulan tüh Allah kahretsin.
Bir şey olmaz Aykut abim ya.
Aykut abinin nasıl öldüğünü merak ediyorum.
Ya şeye döndüm. Sağ tarafa döndüm. Önüme çıktı. Şans.
Kısa başı var gene.
Sen akıllıyım.
Yine kısa başı var aynen.
Gene öldüm. Kısa geliyor, canı az gene.
Oo! Mid kısa geliyorlar gene. Mid kısa, mid kısa. Bayağı geliyorlar lan midle kısadan. Aykut abi dön dön.
Ana ölmedi lan.
Mit var.
İkisi de kısadaydı ama öbürünü bilmiyorum.
Oyun A A.
Bomba kuruldu.
City'de adam.
Altta da var ha.
Altında, altında.
City altında City'de.
Abi bu Galatasaraylılar niye böyle ya?
Solda.
Solda direğin orada.
Gladio kazandı.
Çok verdik ya.
Zaten vurulacak.
Maç üç bir Yener.
Evet abi.
Çok verdik.
Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Bomba bölgelerini koru.
Şu
Arkadaşlar öncelikle skora efendim abi.
si- şeysi atmayın şuraya.
Pardon attım ya.
Göremiyorum.
El...
Adamı.
Anasının gözü böyle bir
Neredesin Aykut abi?
uzun ha.
Ve tüneldeyim şu anda.
Abi kısa çıkın biriniz.
Geliyorum.
Abi cami önünde çok adam var ya.
Tam gösterme.
Göstermiyorum.
Kısa başında aileler.
Kısa başı hala.
Savaş.
Öldü öldü, çöpteydi.
Helal.
Öldü.
Uzun da, uzun da.
Bir kişi kaldı.
Vurdu birini. Başka var mı orada?
Lan ne kısa ya. Ulan Richie.
Zula kazandı.
Aykut abi uzundaydı adam. Ben bir taneyi dedim. Diğerini demedim ki.
Ah be yavrum.
Bak video var abi. Videoya bak.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs>
Ulan karanlık.
Videoyu yayınlamayacağım Aykut abi, merak etme.
Kara, karanlık.
Yener yalan söyledi.
Kara. Ben de bıçağı aldım, koşuyorum uzuna. Karanlıktan çıktı herif. B'ye giriş var. B'ye giriş var. Canları çok az. Mite dikkat edin.
Kırık altı, kırık altı, kırık altı. Amına koyayım.
Vur arkada arkada havuz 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 havuz.
Arkada havuz havuz havuz.
Havuz havuz.
Bir kişi kaldı.
Bravo.
Ulan canım kalmadı ya.
Kendi beyzi.
Tünelde koşan kim? Tünelde koşan kim?
Tam kafa.
Yat aşağı.
Zula kazandı.
Bravo.
Hayırdır lan, sen kimle dans ediyorsun?
Bomba bölgelerini koru.
Avraya satmayın.
Bak Sefa Sefa lider, düzgün oynayalım beyler.
Atmıyorum. Atmıyorum.
Sefa'nı abi, Sefa lider olabilir. Niye çocuğu sen aşağılayıp küçümsedin ki?
Ayda.
Yani niye çocuğu bu kadar?
Hayır, daha düzgün oynayın diye söyledim.
Olabilir abi, çocuk lider olmasın mı yani? Sefa oraya bakıyorlar, ben sana söyleyeyim. Oraya uyandılar.
Sefa gaza gelme.
Kaç o zaman. Kaç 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 kaç.
Aramızı bozmaya çalışıyor bu Kamil.
Sefa gördün bak, sen de benim aramı bozmaya çalışıyor Aykut abi. Seni savundum diye. Bunları gör kardeşim.
Uzun iki.
Ölmedin umarım. Yok ölmemişsin.
Amına ne bu düştüm uzun üç.
Yener sen ölmeden ben dönmem oraya oğlum. Ben kısa tutuyorum. Kısa başı ve çöp temiz gibi görünüyor.
Neredeler lan bunlar? Uzundan gidiyorlar o zaman. Tek seçenek o kaldı.
Uzun üç diyorlar. Biriniz Yener'e destek verin.
Ananı sikeyim, atlayamadım.
Traktör arkası.
Ne? Şş, B'ye geçmiş olabilir, dikkat et.
Ne besi be abi, adamları yarmaya gidiyor. A kapı canaz.
Mid'e geçmiş olabilir yani.
A double door canaz. Biri arkalasın. Sefa geliyor sana doğru. Helal. Gir uzun da, gir uzun da, gir uzun da. Helal.
Helal.
Zula kazandı.
Onu ben nasıl vuramadım ya?
Ulan Sefa, arkamdan bir tek sen geldin lan.
Bomba bölgelerini koru.
Senin bu dıldır şaklığını var ya, unutmayacağım.
Arkacı Sefa.
Arkacı Sefa.
<laughs> Aykut abi herkes.
Ee, bu diğer adam da B'ye gidiyor. Üç kişi B olduk lan böyle.
Yok yok yok. E, hayır hayır üç kişi değil. Sen neredesin Sefa?
Arkandayım abi, buradayım.
Yalnız dört üç bir anda öne geçtik. üç sıfır adamlara biz şey mi verdik şimdi? Mit mi var lan? Kim koşuyor
Yok.
Mitteyim ben.
mitte? Ne biri koşuyor da. Hop.
Kopernik.
Ücretsiz bedava pizza.
Kısa var.
Biliyorum.
Kısa. Oğlum amma mit, mit. Çöp var, kısa var. Her yerdeler amına koyayım.
Uzundalar. Aldım iki.
İki kişi.
O uzun double door işi canı az canı az. Kendi base'ine doğru geliyor. Sefa önünde. Ses verme, ses kasıyor. Ulan vur şuna bir tane daha. Double door girdi.
Canı bir lan, canı bir.
Double door girdi.
Canı bir kim vurursa.
Helal.
Zula kazandı.
Defa B C K iki asist verdi.
B C K iki.
Bomba bölgelerini koru.
Ne oldu, adamlar patates oldu hemen ya.
Ya hemen konuşma. Abi asist attı.
Benim benim stratejim değişti.
Ya ben bu sisi niye el alışkanlığı hep sis atıyorum o mite ya.
Kısa gelen yok.
Uzun boş.
O zaman oyun B. Yok, kısa geliyordu, geberdi.
İki kişi.
Çöpteki de geberdi. Coştum beyler, yürüyün.
Double'dora bak. Double'door'da adam var.
Hücum.
Beklemedik kendi böyle.
Aa, piçe bak, kafa attı bana ya.
Kendi beyzi, kendi beyzi çöp. Kendi beyzi çöp. Çöp var, çöp var.
Silahla kafa atıyor ya. Caminin yanındaki kutular var ya orada.
Çöp.
Ölmedi la.
Bir tane karanlık var Aykut abi. Yener git git. Bir tane karanlık var, oradan git. Oradan git, oradan git. Çöpe dön. Çöpe dön.
Ba bas sesine sinif.
Bir tane de orada, bir tane de orada. Karanlıkta. Ha, orada orada.
Yukarıda kendi bölgesinde.
Ölme sakın ha.
Sniper.
Tamam gelsin kendi gelsin Richie. Bas.
Sen B'ye git, sen B'ye git.
Hiç bas.
Tünel gelebilirler, dikkat et.
Geli Richie geliyor dikkat et. Bravo. Gösterme. Bravo.
Zula kazandı.
Helal lan Yener.
Porno yıldızı Richie.
Yapma ya.
Bu ağaç senin için Kamil abi.
Ne benim için?
Ağaç. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Ne?
Sefa doğru mu söylüyorum? Hangi videoları var?
Abi ben her gece izliyorum ya.
Ya sen ya.
Kimi lan? Ananı satayım. Öldüm.
B temiz mi ya? Hiç ses soluk yok.
A'da bayağı sniper var.
Aykut abi her zamanki gibi alt tünelde. Sefa uzunda pusmuş. Zehir deseniyle.
İşte kolluyorum sizi buradan basmasınlar diye.
Beladır sınırla çukurda. Yener kısada.
Allah Allah. Mi, mid de temiz ya.
Mit temiz olamaz, beni oradan bombayla aldı.
A'da A'da.
Aha.
Oğlum kısa da adam var. Bakmadınız mı siz?
Of! Dıldır şak Yener. Hemen Yener'den çıkalım. Adam vurmaya başladı çünkü.
Ha, çakal benim çıkmamı bekliyormuş. Ben öldüm şimdi.
Evet, Sefa'yı izliyoruz. Sefa'dayız. Sefa da adam vurdu. Yener ikinci adam vurdu lan. A boştan A girin. A A A. Yener dikkat et, bizim adamlar A'da. Ama burada olduğunu biliyor, dikkat et.
Bomba kuruldu.
Geliyor.
Be, mit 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 Yener.
Biliyor, duyuyor oğlum.
Zula kazandı.
Yener üç kill mi aldı dört kill mi bilmiyorum ama.
Dört kill.
Helal olsun daldır taşak.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs> Daldır taşak ne abi?
<laughs>
E bir şey diyorsunuz ya siz işte onu dedim ben de.
Abi o
Dındıracak, dındıracak.
He.
dıldırşak bu abi.
Daldır taşak ne abi? Yeni çıktı bu da.
Ne bileyim Kamil'den öğrendim işte.
Uzun bomba yedi.
Kamil abi.
Uzun sağlam bomba yedi Kamil.
Tam kafadan.
Kısadan aldım bir abi.
Bak.
Kanka uzun da adam.
İki kişi.
Kısadan geliyor ha, bravo.
Aldım abi.
Ah. Ölmedi. İkisi de A'da, B boş.
Uzun da adam. Hala uzun da. Hala uzun da.
Gir gir Yener Bey gir. Ben buraya pusayım. Sen nereye pusuyorsan pus.
Yine yine beni öne, önden saldınız.
Bomba kuruldu.
Yener sen tünel bak.
Aykut abi bu nasıl
Yener sen tünel bak. Ama o buradan gitme.
Köpek
Tünele git sen tünele.
köpek balıklarına yem oldum yine.
Tünel gelirse ben bokota yemiş iş. Of! Nereden attı lan o bombayı? Yener kırığa dikkat et.
Ya da
Kırıkta ses vardı.
Evet.
Kırık.
Bir tane tünel var, dikkat et.
Tünel geliyor.
Bir kişi kaldı. Üç kişi.
Bravo.
Zula kazandı.
Helal.
Gel
Kuzenle iş
Ya.
öpüşelim, gel öpüşelim, gel öpüşelim.
başında.
Dön artık.
Lan nerede? Ya bir yürü git abi. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Öpüşelim derken yanağından öpecektim bu oğlum. Ah be Yener.
Abi sen yoldan çıktın ya. Bir kill aldın diye yoldan çıktın abi.
Kamil bedenini satıyor ya.
O geliyor geliyor. Mid rampa geliyor. Oğlum ne flashladılar lan. Aykut abi önünde çık. Bizimkileri öldürdüler Aykut abi, çık artık.
Kapı önünde.
Hangi kapı lan?
Öldü öldü.
Öldü öldü Aykut abi mıhladını.
Sefa'ya dönüyoruz. Sefa çık, kısa çık.
Ah be Ninja'dayım.
B'ye gidi abi, B'ye gidin.
Ninja da bekliyor.
Ninja ninja sağında.
Çok, oo, B kırıkta, B kırıkta.
Aykut abi büyük satış yaptı yani Sefa'ya. Mid.
Olsun abi, eline sağlık.
Gladio kazandı.
Güzel.
Abi mid kapı geliyorlar. Şu mid kapıyı niye tutmuyorsun?
Adamlar, adamlar on oyun sonra oyun aldılar.
Bombayı kur ve patlat.
üç birden beri oyun alamıyorlardı.
B basak Aykut abi gel.
üç sıfırdı lan en son.
Öndeyiz diye salmadım ya. Saldırmadım.
Beklemedim.
Peki B iki kişi, B iki kişi. Bir tane daha var. üç kişi oldu.
B bir.
B üç kişi.
A dön, A dön.
B bir.
Son bir, bir.
Buradaydık. Tren
A boş, A boş. Girin abi A'ya.
Ah.
Nasıl A? Abi nasıl B üç kişi?
B üç kişiyi vurduk işte, ikisini vurduk. Vurduk. Bitine kaldı.
Sefa bıçak yeme.
Kur kur.
Kur kur.
Ya dur.
Mitte mitte. Mitte mitte. Siktir et, kurma.
Bitten geliyor.
Ses verme be abi. Şu üstten bak işte mitten geliyor mu diye.
Senin
Mitteydi, dikkat et. Kısa da gitmiş olabilir ha.
Gelsin abi o zaman. Daha bak, vaktimiz var abi, dur.
Kurmadan gelmez ki.
Kurmadan gelmez ki. Kur.
bunlar oyuncu oyuncu değil abi.
Ya bize gelen adama baksana abi. Sefa B C K ne anasını satayım ya. Öyle isim mi olur ya?
Sence uzuna mı döndü yoksa kısaya mı?
Adam kısa da mısa da bir yerde saklanıyor oğlum şu anda. Ne bileyim Sefa yani. Dur kısa. Kısa.
Kısa değilse hala
Kısa da bir ses aldım çünkü.
Sefa abi, Kamil abinin bir tek verdiği infoya güven. Geri kalan hiçbir şeye güvenme. Bekle biraz daha abi.
Şu an ses yok ama epeydir.
Dur dur bekleyeceğim bilerek çünkü hani
yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı. O sana daha bu sahneden sonra daha sana kurdurmaz Sefa.
Ha?
Kur. Bak şimdi mermi yiyecek kafasına, izleyin.
<laughs> Götünü yemesin.
Bomba kuruldu.
Alttan gelecek.
Ananı.
<laughs> Alttan gel.
Uf.
Ya abi var ya. Ben ne dedim?
Uf.
Götünde yiyecek mermiyi demedim.
Evet bak ben de tam onu anlatacaktım.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Eyvah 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 eyvah.
Oo, bu ne?
Oo.
İyi.
Ay.
Evet abi, beşli combo yapıyoruz, hazırlanın.
Bombayı kur ve patlat.
şu saatten sonra her kim ki bu maçı verir.
O dire.
Hakikaten Sefa.
Uzun boş.
Abi direği bana soktular abi.
Aykut abi benimle oynaman lazım. Aykut abi bırak orayı.
Dur. Şurada ses var ama.
Yener niye uzunu saldın abi?
Biraz uzun da adam var.
Uzuna gidin abi da biz kısadan giriyoruz Aykut abiyle iki kişi. Al işte.
Saklanıyor şeyde.
Amına koyduklarım.
Nerede?
Ya bir tane ulan.
B'de, B'de. B'de bir adam B'de.
Fıçı arka fıçıda arka fıçıda. Canı çok az bir. Orada Yener. Bu kadar ya.
Tamam, bu adam B'de.
Kur kur.
Kur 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 kur.
Gösterme bence Richie. Saklan bari.
Bomba kuruldu.
Bu kadar.
Helal bu kadar ya.
Hayırdır oğlum?
Zula kazandı.
Aha boruya.
Oh yeah.
Oo.
Oh yeah.
Bombayı kur ve patlat.
Dıldır şak Yener.
Eşeğe bak ya. Eşeğe bak. Hayırdır lan sen Sefa abime direkt gösteriyorsun.
<laughs>
Lan yine tek yemiyor bu.
B mi A mı?
Ben B'ye giriyorum dedim. Abi kimse B'ye girmedi.
Vay amına koyayım, vuramadık herifi ya. Merdiven altı, kısa merdiven altı. Aldı aldı aldı. Kısa merdiven altı aldı.
B kapı şey vardı. B kapıda şey vardı. Ee,
B bayırdan iniyor şimdi. B bayır.
helal Yener, helal Yener. Gir gir gir. Uzun vardı, dikkat et.
Kur abi. Abi.
Yener sen kur, Yener sen kur.
Aykut abi nerede? Kısada. Tamam.
Aykut abi temizlik işleri yap.
Oo.
Bomba kuruldu.
Uzun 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 çukur, uzun çukur. Uzun çukur. Aykut abi buraya pus, buraya pus Aykut abi. Aynen.
O, o öldürdün beni ha.
Ben Yener'e bakayım bir. Yener arada bir göster kaç. Geliyor geliyor Aykut abi. Helal duvar Aykut abi.
Ah o.
Aykut abi duvar duvar.
Helal.
Duvar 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 duvar.
Uh uh uh.
Maçı kazandın.
Oh yeah. Oh yeah.
Come on everybody. Bu akşam iyi duvar yapıyoruz ya. Arkadaşlar ayıp ne kadar ya. Yendik diye adamlara duvar yapıyorsunuz lan iki saattir.
<laughs>
Yok abi ben oynamıyorum. Arkadaşlar keyfim kaçtı. Videoyu da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.